Herkese kocaman merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogdan herkese merhaba tekrardan. Beni izlediğiniz için, bana destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi bugün akşamdan açtım vlogu. Çünkü akşam yemeğimi göstermek istiyorum. Bir önceki vlogdan da bahsetmiştim. Beslenme alışkanlıklarımı, nasıl beslendiğimle ilgili merak edenleriniz olduğundan dolayı ben de paylaşıyorum. Şimdi akşam yemeğiyle ilgili bir şey paylaşacağım size. Şu an arkadan ses geliyor, farkındayım. Ay, idare edin ama. Şimdi arkadaşlar bugün çok fazla bir şeyim yok. Yemek alternatifim yok maalesef. O yüzden ben ne yapacağım ondan bahsedeceğim size. Bir dipnot daha. Bir önceki videoda da söylemiştim. Taze direkten bir et ve meyve siparişi verdik. Onlar bu akşam gelecek. Onlar bu akşam geleceği için gidip marketten yeni bir et falan almak istemedim açıkçası. Gündüz randevuları doluydu. Biz de akşama kaldık. Şimdi bugün ne yapacağız? Benim eşim için öncelikle bir mantı <laughs> buzlukta kayınvalidem veriyor. Ona bir böyle bir tabaklık bir mantı yapacağım. Ama ben mantı yemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani mantı, nasıl söyleyeyim size, eğer tam buğdaydan veya da siyez unundan yapılmış olsaydı <laughs> veya da yulaf unundan, o zaman yerdim. Ama normal bildiğimiz undan yapıldığı için yemiyorum arkadaşlar. Yemek istemiyorum çünkü insülinimi çok kötü etkiliyor. O yüzden ne yapacağım? Salata yapacağım arkadaşlar. Ama salataya şöyle bir avuç tam buğday makarnası koyacağım. Tam buğday makarnası bir sıkıntı yaratmıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir tabak değil, sadece bir avuç kadar haşlayacağım. Ve onu da domates, salatalık, işte envai çeşit salatamın içine bocalayacağım. Size de son halini salatanın gösteririm arkadaşlar. Bugünkü yemek planımız bu şekilde. Bakın. Çok az daha koyayım. Şu kadarcık. Şu kadarcık. Arkadaşlar şu kadarcık koydum gördüğünüz gibi. Yani azıcık. Şimdi bunu haşlamaya bırakalım. Yani açıkçası ben bu tam buğday makarnasını çok seviyorum.
Anda iki tanecik kalmış doğrayayım. Evet, salatanın son halini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi makarna aslında ne kadar fazla oluyor. Yani alt tarafı bir avuçun içi kadar koydum makarna. Yani bayağı bol, acayip bol. O yüzden bayağı bir doyurucu bir salata. Bu salatanın en önemli özelliklerinden bir tanesi sumak arkadaşlar. Nar ekşisi, sarımsak tozu ve kimyon. Kimyon var. Tabii ki de zeytinyağıyla limon da koydum ben. Yanında sodamı içeceğim ve şöyle küçük bir karabuğday ekmek ki karabuğday ekmeğini yemeseniz de olur yani. Ben şu an aç gözlülüğümden bunu yiyorum yani. Yiyeceğim yani. Ama şimdi bu salatayı ben bitireceğim. Bundan sonra hayatta acıkmam yani bu saatten sonra. Öyle yani bugün akşamki yemeğim bu şekilde. Arkadaşlar artık bir ara bir şekilde yine görüşeceğiz. İzlemeye devam edin. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz makyajı bir video hazırlamak için çektim. Instagram'da bir Reels hazırladım. Merak edenler varsa oraya gidip izleyebilirler. Hatta size bu Reels'ı yapmak için son durumu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi dağılmış durumdayım yine. Her zaman aynı durum oluyor. Ne yapacaksınız? İşte ben de bununla bir iş yapıyorum yani. İş için her şey mübahtır <laughs> dermişim, yok artık. İş için her şeyi yapabiliriz yani dağılabiliriz. Hiç problem değil arkadaşlar, yeter ki iş olsun. Evet, şimdi ben sabah kalktım. Sonra videomu, iki tane video çektim zaten. Ondan sonra arkadaşlar şurada da göstereyim. Makyajıma da bayıldım ha. Sonra arkadaşlar ben böyle kahvemi de içtim. Bu arada düzeltiyorum size. Kahvemi de içtim. Ondan sonracığıma kahvaltımı da yaptım. Dedim bir kamerayı açayım artık. Çünkü bugüne hızlı başlayınca anca vakit bulabildim arkadaşlar. O yüzden de şimdi açabildim. Şimdi ikinci kahvemi yapacağım. Bugün evden çıkamayacağım çünkü kargo bekliyorum. Bir de bahsetmiştim size, bu taze direkten meyve falan sipariş etmiştim. Yanlış meyveleri göndermişler. Geri iade alın dedim. Beni bir de çok sinirlendirdiler. Bir daha hayatta oradan alışveriş yapmam. Zaten bana kolay alışveriş yapmak haram yani arkadaşlar. Yani olmuyor yani. Bana olmuyor. Ben mücadele etmem lazım. Böyle ağırlık taşımam lazım. Marketlere gidip bu sıcakta ter dökmem lazım. Yani kolay alışveriş bana göre değil. <laughs> Neyse şimdi kahvemi yapacağım. Siz de izleyin bari. Hareket olur.
İkinci kahvemiz. Ya bu kahveye de bayılıyorum arkadaşlar. Bu kahvede John Valdez kafeleri var. Hatta Türkiye'de ben gördüğümde şaşırdım. Kolombiya'da var asıl bu. Şöyle göstereyim size. Çok başarılılar gerçekten. Her yerde şubesi yok ama yine baya baya şey yapmaya başladılar. Burada da büyümeye başladılar. Görüyor musunuz acaba? Çok merak ediyorum. Yani görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Olsun, kahve yapıyorum yani. Kahvemi içeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir ara yine görüşürüz mutlaka. Devam.
Harika. Arkadaki parmaklarını ister yere takabilirsin, istersen diz şekilde kalabilir. Ve son kez güzel. Şimdi sağa doğru uzandım, ortadayım. Ve aşağı olduğumuz yerde jump yapıyoruz. Çok yavaş. Jumping jack'le devam ediyoruz.
Arkadaşlar spora başladım. Evde yapmaya. Bu sıcak havalarda en iyisi öyle. Böyle bir iki tane YouTube'da video açtım. 15'er dakikalıktı ikisi de. Bir tanesi sadece yürüyüş ağırlıklıydı. Bir tanesi de ısınma ağırlıklıydı. Ah, güzeldi. Bayağı ter döktüm. Artık böyle her gün yapmak zorundayım. Bu yazın sıcağında yürüyüşe çıkamıyorum çünkü. Ve insülin direncimden dolayı mutlaka ve mutlaka spor yapmam şart. İnanılmaz bir ter döktüm arkadaşlar. Tavsiye ediyorum, YouTube'dan bir dünya video var, yapabilirsiniz siz de. Bakalım yarın da yapacağım. Böyle 7 gün boyunca yapmam ama yoğunluğuna göre değişir. 2 günde bir falan mutlaka yaparım ama biraz şimdi alışma süreci olsun diye bu böyle bir 4-5 gün üst üste yaparım diye düşünüyorum. Bakalım güzel olacak. Arkadaşlar merhaba. 2 tane kargom var. Ve bu iki kargoyu sizle beraber açmak istedim. Nedense Trendyol Milla'dan biraz kargolaması geç olmuş bu. Bilmiyorum. Önceden tak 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 hemen gelirdi. Bu sefer bayağı beklettiler. 2 tane ürün aldım.
Bir tane şort aldım. Çok şık keten şortlardan. Bu bana olur mu acaba? Ama olur olur olur. Yani ben böyle giy çıkar yazları yani çok şey seviyorum arkadaşlar. Ve %100 keten yani çok iyi. Kumaşı çok iyi yani. Bence yine piyasaya göre çok iyiydi fiyatları. Bu arada bu gömleğin aynısını Zara'da fiyatı düşsün diye defalarca bekledim. Ama yok arkadaş, yani düşürmüyorlar ve şu an daha da pahalandı. Keten gömlek. Ve size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şahane kumaşı, inanılmaz. Kontrol ediyorum. Arkadaşlar bayıldım. Açıklamaya bunun linklerini atacağım mutlaka. Bakın keten hastasıysanız fiyatları bence dışarıdaki piyasaya göre çok iyi. Ve bu da umduğumdan çok daha iyi geldi. Süper, süper. Evet, süper. Arkadaşlar bakın, mutlaka bakın. Evet, ben şimdi kamerayı bu kargolar için açtım. Arkadaşlar giydim, size göstermek istedim. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Milla'da ilk defa aldığım şeyin kalitesine bayıldım. Şimdi bir de başka bir yerde daha göstereyim. Böyle çok çok güzel, çok başarılı. Şuradan da göstermek istedim. Ya kalitesi falan çok iyi, duruşları çok iyi. Yani bayağı güzel. Açıklamaya mutlaka linkini bırakacağım arkadaşlar. Yani çok da tarz ikisi de. Ben bu arada maviyle böyle tarçın kahverenginin birleşimine bayılırım. Biraz ütü gerekiyor. Ütüyle daha düzgün gözükecektir. Yani siz nasıl buldunuz yorumlara mutlaka yazın. Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. Ben biraz böyle hızlıdan hazırlanıyorum. Ay, saçlarıma bakar mısınız? Sıcakta kendinden geçiyor yani. Saça ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Yarın toplamayı planlıyorum. Yani onu da becerebilecek miyim? O da meçhul. Vallahi her zamanki saç modelimi yaptım. Yaz aylarında iyi oluyor. Başka türlü olmuyor arkadaşlar. Üf, beğenemiyorum. Ya ben beceremiyorum. <laughs> Sinir oluyorum. Çünkü saçım düz değil. Saçım düz olmadığı için şekle sokmak çok zor. Evet. Şimdi kıyafetini seçeceğiz. Bir yandan da video sesi geliyor olabilir. Ben böyle ses olsun diye YouTube'da vloglar açıyorum. O yüzden bir sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Şimdi bir saniye.
Kıyafet ince çizgimiz. Seçmesi zor. Karanlık bir odaya geldik şimdi. Ne giyeceğime dair en ufak fikrim bile yok. Ya sanırım şunu giyeceğim. Bu da bana büyük gelmeye başladı ama tiril tiril. En azından yani iyi. Bunun üstüne de bir tane crop şey bulacağım. Ya da crop giyip üzerine bir tane gömlek de mi atabilirim? Neyse, son halini göstereceğim. Arkadaşlar takılarımı göstermek istedim. Şunları taktım. Bir de şunu öyle yaz anısı gibi bir şey olsun. Şimdi size kombinimi göstereceğim. Çok basic bir kombin yaptım. Çünkü AVM'ye gidiyoruz alt tarafı. <laughs> Evet, şöyle oversize crop. İşte bakın bu bana acayip büyük geliyor. Yani bunu daralttırmam lazım. Yoksa <laughs> kötü bir görünüm oluyor. Buradan çok iyi göremiyorsunuz sanki. Durun size şöyle şöyle yapayım. Belki daha iyi görürsünüz. Yani bir kargo pantolon, üstüne oversize bir tişört. Çanta olarak da <sighs> yani doğru düzgün takamadığım, bakayım bir ya, şu olur mu acaba? Yok ya, bunu sevmedim. Çapraz takmayı daha çok seviyorum. Çantalarımı takamıyorum ya. Yani çünkü ciddi anlamda bir bok yapmıyoruz yani. Hani bir bok yapmıyoruz. Çantamı da bulamam. Ay bu çanta da takılmaz ama ya, çok şey. Acaba hasır mı çanta taksam? Bak şimdi göstereyim size. Evet, ben hasır çantayı takacağım arkadaşlar. Daha şey yani hani tam yazlık gibi böyle güzel oldu. Sevdim. Şimdi çantamın içini hazırladım. Yani çantayı değiştirdim yani. Ve parfüm sıkalım. Parfüm sıkalım. Ya, parfüm sıkmaya var ya, inanılmaz acıyorum çünkü çok pahalandı yani, inanılmaz pahalandı. Şu yüzüklerimi de takayım. Evli olduğum anlaşılsın. <laughs> Öyle şey vardır ya, evliyim ben. <laughs> Şimdi ben bunun altına Converse giyeceğim tabii ki de. Başka hiçbir cacık giyemem yani. O yüzden çorabı bulmam lazım. Bu arada benim yani çorap almam şart. Ayakkabı almam şart. Ayakkabı derken yani aslında spor ayakkabı falan almak istiyorum. Bir tane Nike modellerini beğeniyorum ama yani neyse ya. Şu koliler de şurada durdu ya. Neyse şimdi arkadaşlar orada çekebilirsem çekeceğim. Yoksa zaten bir ara görüşürüz.
Şöyle bir AVM'de Zara turu yaptırayım istedim size arkadaşlar. Ya fiyatlar uçmuş, çok fena. Çok güzel şeyler var ama yani nereye kadar alabilirsin? Alamazsın asla. Yani benim zaten amacım, gelme amacım tamamen indirimli bölüme bakmak. İndirimli bölümlerde sona kaldığınız zaman gerçekten güzel şeyler bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kişiler iade yapıyorlar. İade yapınca direkt sen buluyorsun. Mesela şu body'ye bayıldım. Bunu alacağım mutlaka. Bak bu zamana kadar hiç görmemiştim. Bayağı da kaliteli bir ürün arkadaşlar. 89 lira gibi bir rakam verdim. Şöyle üstüme de tutuyorum çünkü medium. Medium biraz riskli olabiliyor ama ben de göğüs bedeni küçük olduğu için problem olmuyor açıkçası. Bunu kesin aldım. İşte buralara yine bakıyorum, böyle bir şeyler düşer falan filan, gözüme ilişir. Böyle özellikle tek tek yavaş yavaş bakmaya çalışıyorum. Bu body'ler çünkü hayat kurtarıcı olabilir. Ay şuna çok güldüm. Bittim ama çocuk ürünüymüş. <laughs> Görünce koptum açıkçası. Keşke bedeni bana olsaydı yani ama no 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 no. Evet, buralarda da yine bakınıyorum bakınıyorum derken zaten orada indirim yoktu. Her neyse, yine bakmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evde artık neler aldığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Böyle şeyi çok seviyorum arkadaşlar ben. İşte biraz size Zara'yı gösterdim falan ama yani ben çok kamerayı tutup konuşmaya biraz utanıyorum. Çünkü yani yanımda ne bileyim kimse yok böyle, hani deli diyorlar bana diye. <laughs> Her neyse öyle çok hafif bir görüntü verdim oradan. Şöyle bir durum var. Ben genellikle Zara'da arkadaşlar veya da böyle Mango, Zara gibi indirime girmiş olan mağazalara indirimin son anına kadar beklemeye çalışıyorum. Çünkü yani böyle en son ana beklediğiniz zaman tabii ki de ilk anında da çok aşırı beğendiğiniz bir şey vardır. Gider alırsınız, o ayrı bir mevzu. Ama son ana kadar beklediğiniz zaman şöyle bir artı oluyor arkadaşlar. İnsanlar çok fazla iade işlemleri yaptıkları için daha önceden bulamadığınız şeyleri bir anda bulabiliyorsunuz. Ben mesela iki tane pantolon bu şekilde buldum arkadaşlar. Bir tane pantolon, bir tanesini aldım, bir tanesini almadım. Renginden dolayı almadım. Sarı renkteydi. Ama pantolonu aslında çok beğenmiştim. Fakat sarı çok kullanışlı bir renk değil. Yani hani krem rengi olsaydı okeydi ama sarı pek değildi. Sadece beğenmiştim ama normal zamanda onu asla bulamadım arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı göstermek istiyorum size.
Bir tane şöyle mükemmel bir pantolon aldım. Ya bunun large'ı çok büyük geldi. Medium'unu da orada denemedim arkadaşlar. Yani giysem mi ya? Giyip göstereyim. Yani şöyle göstermek istedim. Ya aslında bunun large'ı çok daha bol duruyordu. Ama yani hani dedim medium'unu alayım. Bu arada bayağı beden farkı varmış aralarında. Ama çok beğendim. Mükemmel. Böyle duruşu, oversize oluşu falan çok çok hoşuma gitti. Bir tane pantolon bu. Bir diğer pantolonu da göstereyim size. Bir diğer pantolon da bu arkadaşlar. Krem rengi. Yine oversize. İnanılmaz rahat bir pantolon. Yani bütün yazı bu pantolonla geçirirsiniz, öyle söyleyeyim. Çok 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 beğendim. Acayip de rahat. Yani medium'u da olurdu da ben large'ını aldım. Daha da rahat etmek istedim açıkçası. Çok da güzel. Yani bu aldığım pantolonların da fiyatları yani böyle 300'e düşmüştü. Yani bayağı iyiydi fiyatları bu arada. Bir tane şöyle bluz aldım. Yani her zaman her şeyin içine giyilebilir. Yani 89 liraydı. Gayet iyi bence. Şimdi bir diğer poşete geçiyorum. İşte o herkesin giydiği, herkeste olan şeyi ben de aldım. Çünkü üstümde muhteşem durdu arkadaşlar. Dede, dede. Arkadaşlar bundan aldım. Yani aslında hep şey söylüyordum yani almayacağım, yapmayacağım, hani yapma şöyle herkeste var falan. Fakat o kadar güzel durdu ki. Yani şu an şunu tabii üstüne biraz saçma olacak ama yani acayip böyle hani tarz durdu. Çok beğendim yani. Tabii şimdi böyle anlaşılmıyor. Özellikle o pantolonlarla <laughs> çok güzel oldu. O yüzden aldım arkadaşlar. Ne yapayım? Aldım. Yani bir de indirimden aldım. Normal şeyinde çok daha pahalıydı. Şu an 700 liraya inmişti. Bu arada birkaç tane de vardı yani. Bu arada ben bu rengini çok görmedim kimsede. Yani daha çok yeşili ve laciverti var. Ben bu rengin olmasına daha çok sevindim. Bir de Zara'da yani tek kalıcı olabilecek parfüm diyebilirim. Üstünden 3-4 gün bile çıkmıyor ve kokusu muazzam güzel arkadaşlar. Fields at Nightfall. Ya bu parfüm çok ciddi anlamda çok güzel bir parfüm. Ben bayılıyorum. Ya gerçekten de kalıcılığı çok yüksek. Bu ikinci şişem zaten. Bu sefer büyüğünü almak istedim.
Ay, ay süper kokuyor. Çok güzel kokuyor. Öyle böyle değil yani, öyle söyleyeyim size. Gerçekten adamlar bu konuda başarılılar. Şunları şöyle atalım. Fişlerimizi alalım. Bir de ben şu ilk giydiğim pantolona bir ütü çekmek istiyorum. Çünkü ütüsüz o pantolon ütüyle daha güzel duracaktır. Böyle yani arkadaşlar, bugün alışverişle geçti. Benimle beraber beni buraya kadar izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Abone olarak, beğeni atarak, yorum yazarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Artık burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kocaman öpücükler.